Silvestre'nin bu hareketi avantaja bıraktı. Essien elle oynama var mı yok mu, ceza sahası içinde mi? Carrick gözler hakemdeydi. Yardımcının uyarısı var. Alan Bailey ile Carrick çok üzgün. Stamford Bridge'de maçın en önemli anlarından birini yaşıyoruz. Chelsea bir, Manchester United bir. Rio Ferdinand ve Giggs'in büyük itirazları var yardımcıya. Maçın tüm gidişatını etkileyebilecek bir pozisyon. Yardımcı hakem kimseyle konuşmuyor. Gözler Alan Bailey'de. Alex Ferguson yıkıldı adeta. Dakika seksen beş. Oyun durmuş durumda Stamford Bridge'de. Bu pozisyon sonrası penaltı atışını kullanacak Chelsea. Michael Carrick'in elle oynadığını hükmetti yardımcısının kararıyla. Alan Bailey ve Stamford Bridge'de kader anı. Tüm bir sezonun yükü Ballack'ın omuzlarında. Sarı kart Van der Sar'a yerine geçmediği için. Herkes nefeslerini tuttu. kırk beş Ballack bir sıfır, elli altı Rooney bir bir. Son iki hafta Manchester üç puanla lider. Chelsea kazanırsa yakalayacak Manchester'ı. Gözler Alan Bailey'de. Ballack dikkatli, Van der Sar dikkatli. Kader anı adada. Ballack geliyor. Ballack geliyor. Ballack ve gol! Michael Ballack! Chelsea iki, United bir. Chelsea iki, United bir. Chelsea yeniden öne geçiyor. Stamford Bridge yıkılıyor. Chelsea iki bir önde. Carrick yıkıldı. Michael Carrick yıkıldı. Chelsea iki bir önde. Dakika seksen altı, gol Ballack. Penaltıdan. Michael Ballack kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Futbol hayatında attığı en anlamlı iki gol olsa gerek. Avram Grant ve Chelsea yedek kulübesi. Rio Ferdinand'ın yüzündeki ifade. Taraftar ve Ballack böyle bütünleşiyor. Ne maç oldu ne maç. Chelsea iki bir önde. Dünyanın en prestijli ligi olduğunu ispatlarcasına bir oyun ortaya koyuyor. yirmi iki futbolcu Stamford Bridge'de. Ve Belletti'nin yerine tabii ki bir başka isim oyuna sokuyor Avram Grant. Joe Cole'u oyundan aldı. Claude Makelele oyuna giriyor. Defansif ağırlıklı bir isim. Joe Cole çıktı. Makelele oyuna giriyor. Her şey değişti bir anda. Chelsea yedek kulübesinde tabii ki Ballack'ın penaltı golünden sonra. Son iki hafta Fox ekranlarında nefesleri kesecek bir mücadeleye tanıklık edeceğiz Premier Lig'de. Maç böyle biterse.
Chelsea, Newcastle United ve Bolton'la oynayacak. Manchester United ise West Ham United ve Wigan Athletic'le karşı karşıya gelecek. Edwin van der Sar'ın sarı kartı var. Penaltı atışı sırasında. Chelsea iki bir önde. seksen beşinci dakikada Michael Carrick elle oynayınca Alan Bailey penaltı kararı verdi. Ve penaltıyı Ballack gole çevirdi. Drogba da bir sarı kart gördü. Petr Cech. Şimdi zamana karşı yavaş davranacak isim. Avram Grant ve talebeleri. Stamford Bridge'de müthiş bir uğultu var. Carrick kafayla karşıladı. Andriy Shevchenko. Shevchenko, Darren Fletcher. Böyle büyük maçlarda bir saniyenin bile önemi var. Her an her şey değişebilir, her şey olabilir. Obi Mikel. John Obi Mikel. Yerde gözler Alan Bailey'de avantaja bıraktı. United topun sahibi. Devam ettiriyor Alan Bailey. En son Ocak iki bin dörtte Arsenal'a iki bir mağlup olan Chelsea yenilmezliğini sürdürecek mi? Geriye çıkartılan top. Sol ayak. Son anda çizgiden çıkartıyor Ashley Cole. Cristiano Ronaldo.